Herkese merhaba. Ben İbrahim Özel. Bu videoda sizinle e, Kızılay çiçeğini budayıp saksısını değiştireceğiz. İsterseniz e, birkaç bilgi vereyim Kızıl, Kızılay çiçeği ile ilgili. Kendi okuduğum kadarıyla tabii ben de bir profesyonel değilim sonuçta bitkiler konusunda, sizler tanıyanlar bilir. Ben de amatörüm. Kızılay çiçeğinin e, şöyle tarif edeyim. Budamadığınız takdirde sarmaşık tür bir bitki. Budamadığınız takdirde uzuyor, uzuyor, uzuyor ve çiçek açmıyor diye duymuştum. Bende de aynı şey yaşandı. Yaklaşık üç ya da dört yıllık, tam hatırlamıyorum. Rahat üç yılı var bu bitkinin. Küçük bir çelikte bir arkadaş göndermişti. Gönderdiği çelikler arasında çıkmıştı bu. Diktim, tutundu. Ee, sonrasında uzadı uzadı, çiçek açmadı. Ben de bu arkadaş hakkında biraz bilgi edineyim dedim. Araştırdım. Ee, budamadığın takdirde çiçek açmıyor dedi arkadaşlarım. Daha bilgili, daha tecrübeli arkadaşlar. Sonrasında ben de göz kararı belirli yerlerden kestim ve bağladım. Sanırım yine kış ayıydı. Bahara doğru yeni taze çıkan sürgünlerin uçlarında tomurcuklar belirdi. Beyaz tomurcuklar içerisinde kırmızı çiçekler. Çok güzel, hoş bir bitkidir. Ben, ben çok sevdiğim bir çiçek Kızılay çiçeği. Ee, şimdi isterseniz budayalım. Sonrasında da saksısını değiştirelim. Ben göz kararı şurada bağlayacağım çubuk da var. Ona göre şöyle bir ölçü alayım. Sanırım şu kısımlardan kesmek yeterli olacaktır. Mümkün olunca videoyu kısa tutacağım. Sıkıcı olmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Kesilen dalları atmıyoruz. Bunları çelik yapacağım. Sonrasında bana bir dal gönder, bana bir dal gönder diyen üyelerimize inşallah çelikleri, köklenmiş çelikleri göndeririz diye düşünüyorum. Grubumuzda çok paylaşım yapıp çok yorum yapan arkadaşlar Kızılay çiçeğine sahip olur diye <laughs> şöyle bir ufak gönderme yapalım gruptakilere. Diğer dalını da keseceğim aynı hizadan. Bir diğeri de bu. Şu kestiğim dalları şöyle koyayım. Sonrasında onları küçük küçük çeliklere böleriz. Bir diğer dal da burada var. Onu da şuradan keseyim. Yeni bir sürgün çıkartmış. Şimdilik bunu kesmeyeceğim. Şöyle bir kameraya biraz yaklaştırayım bitkiyi. Yeni bir sürgünü var burada. Onu kesmeyip diğer kısımlarını kestim. İsterseniz saksı değişimine geçelim.
Bu dalları şimdilik şöyle bir kıyıya kaldırayım. Toprak karışımını ben daha önceden hazırladım. Toprak karışımını tarif edip sürekli sürekli sık sıkmayayım sizleri diye öncesinde hazırladım. İçerisinde torf, dere kumu, biraz perlit, biraz pomza taşı var. Ee, şöyle saksı boyutlarını da göstereyim. Bu saksıdan bu saksıya geçireceğim. Şimdi tecrübeli arkadaşlar o saksı çok büyük diyecek. Ama şu an elimde bu vardı. Bu da eski bir saksı. Daha önce içerisinde bitki vardı. Kuruyan bitkinin saksısını buna uygun gördüm ben. Şu makası da kaldıralım. Hemen içerisine toprak dolduralım biraz. Bu arada bu toprağı doldururken, çıplak ellerimle doldururken kim aklıma geldi? Yavuz Alper arkadaşım aklıma geldi. Kendisi kürek falan kullan diyor. Ben toprağa dokunmayı seviyorum. Ee, bugüne kadar hep saksı değiştirmede çiçek dikerken toprağa dokunarak saksı değiştirmelerini yaptım. Şimdi eski saksısından çıkartalım bitkimizi. Biraz şöyle. Dibindeki eski toprağı biraz sıyırıyorum. Ve yeni saksıya biraz fazla toprak koymuşuz. Tutturuyorum.
Ve saksı değişimi tamamdır. Şimdi bu daha önceden orkide çubuğuydu bu. Bunu buraya saplayacağım. Sonrasında da iple bunu buraya tutturacağım. Kızılay çiçeğini de saksısını değiştirdik. Şimdi diğer kesmiş olduğumuz dallardan çelikler ayıracağım. Şu alttaki yaprağı koparalım. Şu ebatlarda kesiyorum. Bu dallar sayesinde bir sürü çeliğe sahip olabiliriz. Şu ebatlarda kesmemiz yeterli diye düşünüyorum ben. Kısmı. Evet. Bir sürü çeliğimiz oldu. Siz de budadığınız çiçekleri, çiçeklerin dallarını atmayın. Suda bekletin ya da köklendirin. Diğer olmayan arkadaşlarınıza kargo ile gönderin. Ben öyle yapıyorum. Ee, bugün sizinle, bu videoda sizinle Kızılay çiçeğini budadık. Saksısını değiştirdik. Eğer bir hatam, takılmalarım olduysa kusura bakmayın. Anca bu kadar olabiliyor. Ben sonuçta dediğim gibi amatörüz. Herhangi bir profesyonel, profesyonelliğimiz yok. Söyleyebilsem bir de. Amacımız grubumuzu renklendirmek. Ee, ben artık çektiğim videoları YouTube üzerinden paylaşıyorum. YouTube kanalımı beğenir, üye olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.